Kur'an-ı Kerim'de mescit kelimesi geçer. Muhtelif yerlerde geçer. Aslında pek çok ayet-i kerimede geçer. Buralarda örneğin Bakara suresinde şu şekilde geçer. Siz yeryüzünün neresinde olursanız olun yönünüzü Mescid-i Haram'a çevirin şeklinde aslında insanlığın da ilk mescidi olan Mescid-i Haram'a bir vurgu yaparak geçer. Kur'an-ı Kerim'de cami kelimesi geçmez. Cami kelimesi daha sonraları içinde işte cuma namazının kılındığı, hutbenin okunduğu büyük mescit anlamına gelen el mescidül cami şekline dönüşmüştür.
Hmm.
Yani Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde geçen kavram mescittir.
Aha.
Daha sonraları cami kelimesi buna ilave olmuştur ya da daha büyük mekanları anlatmak için kullanılan bir kavram haline dönüşmüştür. Ama Kur'an-ı Kerim'de yeryüzünün her yerinin aslında Allah'ın bir mescidi olduğu, orada kişinin Allah'a yöneleceği bir mekan oluşturabileceğini de söyleyen, vurgulayan çokça ayet-i kerime vardır.
Hı hı.
Efendimizin sözlerinde de bunu görüyoruz, hadis-i şeriflerde de. Orada yeryüzünün her yerinin mescit olduğu, Allah'a secde etmenin ve kişinin, kulun Allah'a en yakın olduğu anın secde anı olduğu söylenir.
Hı hı.
Şimdi Allah'a en yakın olunan an secde anı ve bu secde anını kişinin yaptığı, bireysel ya da toplu olarak yaptığı yer de mescittir. Böyle baktığınız zaman mescit gerçekten çok anlamlı, hem Müslümanlar anlamında hem de diğer dinlerin kendi mensupları açısından ibadet mekanı olarak baktığınız zaman çok büyük bir öneme haizdir.
Hı hı.